Herkese merhaba öncelikle arkadaşlar ben Berna. Köln uçuşunda ciddi anlamda çok travmatik anlar yaşadık. Zaten o yayılan video benim videom. Uçuş anında video çekmem yasaklandı. Kesinlikle çektiğim video gelip telefonumdan silindi. Hostesler aşırı gergindi. O uçak zaten bir gün öncesinde acil iniş yapmış bu uçak. 26 yıllık bir uçak ve ertesi gün tekrardan uçurulandı uçak. Çok ciddi bir anda böyle bir irtifa kaybı oldu uçakta. Sebebi o an bir ne oluyor ya falan dedim ama çok da düşünmedim üzerine. Bir anda hostesler patır patır üç hostes ön tarafa doğru gittiler. Kopti. Sonrasında tekrar hızlı bir şekilde gelerek hepsinin rengi benze atmıştı. İşte bir tanesi kıpkırmızı bir tanesi bembeyaz olmuş suratı falan. Bir anda sesi zaten titriyor videoda da duyarsınız. Sesi zaten titriyor hostesin. Bir anda işte acil iniş yapıyoruz. Çarpabiliriz. Çarpış pozisyonunda şunu yapın, bunu yapın gibi komutlar verilmeye başlandı. Ayakkabılarınızı çıkartın, çantalarınızı işte almayın yanınıza, uçak iner inmez hemen hızlı bir şekilde uçağı terk edin gibi uyarılar da bulunuldu. Aşırı korkunçtu. Benim nereye iniyoruz şu an dememin sebebi denizin üstündeydik. Denize mi ineceğiz, karaya mı ineceğiz, karayoluna ineceğimizi söylediler. Karayoluna inemeyiz çünkü aşağıda bir ton ev var. Evlerin üzerinden geçiyoruz İstanbul'da falan. Ciddi anlamda ne tarafı iniyoruz, neye iniyoruz, suya mı iniş yapıyoruz. Çünkü o arada e, anne, annelere, bebekleri olan annelere can yeleklerini giydirdiler. Sadece onlar giyebildi, diğerlerine vermediler. E, suya da iniş yapabiliriz diye sadece onlar giydi. Korkunç bir olaydı gerçekten hala konuşurken gözümün önünden gitmiyor. O hostesin bize çarpış anında durmamız